Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? A. Ya burada ne yazıyor? La. Birleştirerek okuyalım. A, la. Tekrar okuyalım. A, la. Tekrar okuyalım. A, la. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? E. Ya burada ne yazıyor? La. Birleştirerek okuyalım. E, la. Tekrar okuyalım. E, la. Tekrar okuyalım. E, la. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? La. Ya burada ne yazıyor? L. Birleştirerek okuyalım. La, le. Tekrar okuyalım. La, le. Tekrar okuyalım. La, le. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar. Şimdi kitabınızın aynı sayfasını açın ve tüm yazıların üzerlerinden geçerek yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.